Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Happy Wheels oynuyoruz.
Evet. Bu içeriğin devamlı gelmesini istiyorsanız biz şu anda videoya bir abone atın. Bir de 50 like atın lütfen.
Evet, teşekkür ederiz Uraz Bey. Arkadaşlar haftanın popülerlerinden başlayacağız. Şöyle. Poco. Şöyle. Ne yaptım? <gasps> Balta. Tuttu. Bırak beni. Bırak beni. Ne oluyor? Ne oluyor? Bırak beni. Beni bırak. Ah, kafam attı. Arkadaşlar level. Çek beni. Ay ay. Arkadaşlar ben bunu yapamadım. Şunu oynayalım. Bombili. Bombili. Gayet anlamsız ve berbat bir bölümün daha
Sonuna geldik.
çok saçma bölümler geliyor. İn biraz aşağı. Heh, şuradan başla mesela. Pogo jump. Evet.
Yerde mayınlar var.
Aa, bomba var.
Mayına bas.
Oğlum. Adam gibi bölüm verin artık oyun. Basıyorum. Kafam kopmasın. Şuradan. Tamam. Evet. Bottle Flip Challenge'mış. Bakalım. Şişeyi mi atacağız? Ha Uraz bak. Şişeyi burada güzel yerlere atmaya çalışacağız. Mesela grid falan filan. Düz vurmaya çalışacağız Uraz. Anladın mı? Hatırladın mı?
Anladım, atamadım.
Ha, gitmedi. Ama çok az şişe var. Aa, aşağı gönderiyormuşuz.
Çok zor.
Nasıl kazanacağız?
Düz doldurmayı
Düz durunca kazanıyoruz mu?
galiba.
Ya geri geldi. Yine gitti. Kırıldı. Of! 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 Gördün mü Uras?
Gördüm ya.
Bak ters durdurdum. I am the one, the one, the one.
Bitti.
Bak şunlara basınca şişe geliyor. Hı hı. Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir şeymiş. Evet. Bu ne? Bu ne? Bitti.
Biraz garip bir bölümdü ama
Hı? O zor.
zor değil. Bilmiyorduk ki orada bir şey.
Az daha geçiyordum değil mi?
Hı hı. Es mi çok zor ya?
Hı hı, çok daralıyor. Güzel bölüm ama tam böyle ortaya gitmem gerekiyor değil mi?
Hı hı.
Onu da ayarlaması çok zor işte. Oldu mu? Oldu valla. Kazandık. Oğlum niye o kadar dar ya? Oradan nasıl geçeyim?
Geçersin.
Geçtim. Bu sefer vallahi geçtim.
Ben bir sattım.
Evet. Olsun, sonuçta kazandık. Evet. Yine bir spike. Evet. Bu adam yapamamış ya. Yapabilmiş. Çok uzun yapmış bu. Mal herif. Hayır.
Yukarıda gidiyor ki.
Dur ya. Ya. Nasıl geçelim bunu?
Adam aşırı uzun yapıyor.
Hı hı. Her yerim battı.
Arkadaşlar diken üstündeyim. Pis pis pis. Oha! Level bitmiyor arkadaşlar.
Ya da
Hadi. Oğlum bitmiyor. Nasıl bir bölüm?
ay çıksın.
Bu sefer çok iyi. Harika atladım bu sefer.
Ha, adam aşırı zor yapmış.
Evet ama geçtik değil mi?
Hı.
İyi miyiz sizce arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazın. Evet.
Biraz yine burada biraz. Az önceki kadar zor olduğunu.
Ben de.
Bu da biraz uzun ama.
Evet. Bayağı da zordu. Oo, bu ne?
Ama da o adam kadar uzun değil.
Evet tabii ki. Abartma yani o. Bildiğin gökdelen gibiydi. Lan!
Gökdelen değil de sanki asansörden iniyor.
Bana doğru geliyor. Ama o ne öyle? Bayağı zormuş.
Biraz uzun, birazcık uzun yapmış ama. Bayağı zor yapmış adam. Ha bu sefer yaptım.
Oğlum bu ne?
Birazcık daha ileriden gidelim. Tam ortalamamız yani. Sonuna kadar. Ha bu sefer yaptım.
Birazcık daha arkaya.
Arkaya da.
Çok iyi.
Lütfen.
Bak. Arkadaşlar çok zor.
Ha bu sefer geçti.
Bana doğru geliyor. Lan bu ne? Çok gittik. Uras.
Bu acayip zor.
Son deniyorum arkadaşlar. Çok uzun zor çünkü. Hiç de beğenmedim. Arkadaşlar yok, imkansız bu. Bunu deneyelim. Değil mi? Ama bu bayağı kısaymış. Gibi gözüküyor.
Bu kolay ya, bu kolay.
Evet, bu kolay.
Değil oğlum. Şuradaki darlığa bak.
Abi bu
Ah lan.
neredeyse oluyordu.
Kolaydı.
Yani.
Bununla geçeceğim lan ben Spike Ball'u. Geçtim. Niye kazandırmadı? Kötü oldu.
Araban geçiyor.
Dombili.
Ya ama kafan gidiyor.
Diğer Dombili'yle geçeceğim.
Yine Dombili.
Dombili.
Yine Dombili öldü.
Dombili öldü. Dombili. Dombali Kilomi. Son bir Dombili kaldı arkadaşlar.
Noel Baba.
Dombili.
Noel Baba bu.
Ama Dombili. Dombili. Evet, bir alttakine geçelim. Bu da Dombili. O Dombili, Dombili kaldı. Dombili kaldı. Dombili yürü. Dombili. Çek kendini Dombili. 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 Dombili diken oturdu. Dombili. Dombili. Araba var burada. Anlamadım ya. İbis. Oğlum geçemiyorum. Evet arkadaşlar, berbat bir şey yapmış. Hatta ben aşırı sinir oldum da bir yıldız vermek istiyorum. Çıkalım. Spike Fall Toxic. Spike Fall. Aa!
Bu zormuş.
Bir de bu zıplayıcıyla. Allah.
Şu bu sefer geçtik mi? Geçmemişiz.
Oh my God!
Dikene oturdu. Dikene oturdu.
Böyle böyle inemeyeceğim. Bu ben yolunu buldum. Batır götü. Şimdi bu tarafa gel. Batır götü. Götü mü? Burası göt mü? Kafa o kafa. Neyse 4 yıldız verelim, ne olacak? Tamam. Çıktık, öldük. Ben sürtüne sürtüne ineceğim aşağı arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın.
Oh no!
Çık. Çık. Çıkamıyorum. Hadi. Heh. Çık. Oh. Evet, son deneme. Bu.
O geçti.
Evet. Bunu geçemedik. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.